Sanırım ki yüzertifi senden dilemekle hata ediyorum. Ama senin bir suçun ah, yok oldum, ki. Oldum, yandım, bittim. Efendim, tanrılar adına yemin ederim ki benim bir kusurum yok. Hanım efendi Züleyha'ya ne diyeceğim? Beni mutlaka cezalandıracaktır. Ne oldu? Burada neler oluyor? Gideri yağmalamışlar efendim. Sabah sabah giderin kapısını açtığımda bomboştu. Her şeyi götürmüşler. Ben ne yapacağım şimdi? Bu da ne demek oluyor adamı? Şimdiye Mah kadar oldum, sarayımızda hırsızlık oldum, olmamıştı. Siz ne yapıyordunuz? Oldum, Arz etmiştim efendim. Oldum, Muhafızları oldum, göndermemeliydiniz. Oldum. Ben bu büyüklükte bir sarayı koruyamam efendim. Kilerimi yağmaladılar. Kimin yaptığını bilsem onu kendi ellerimle boğardım. Ağlayıp sızlamayı bırak. Bu şekilde davranarak kesinlikle sorumluluklarından kurtulamayacaksın. Emredersiniz hanımefendi, emredersiniz. <laughs> Acele et, neredeyse birazdan gelirler. Geldim, geldim. Bu kaplarda yemek yemek ne zevkli olur ama. Gidelim. Bunu yapmamalıyız. Aksi halde cezalandırılırız. Lütfen bunu yerine koyalım. Yıllarca hizmetçilik yapmamın karşılığı bu. <laughs> Hanımefendi iyice yaşlandı. Bundan sonra bunu ne yapacak? Hanımefendi, mücevher kutusunda bir eksiğiniz var mı? E, i̇nci gerdanlığım yok. Ben onu kimin aldığını biliyorum. Onları hemen durdurmam gerekiyor. Durun! Radamon, onları durdur! Nereye? O sakladığınız ne? Size bir ömür boyu sevgiyle bakmamın neticesi bu mu olacaktı? Sizi kırbaçlarla öldürmek gerek. Sizi aç susuz hapislerde çürütmek gerek. Sizler geri zekalı hizmetçilersiniz. Diz çökün. Belki hanımefendi sizleri affeder. Sizi bağışlaması için diz çökün. Özür dileriz hanımefendi. Bizi bağışlayın efendim. Bir daha almayacak efendim. Bir daha almayacak. Bizi bağışlayın efendim. Hata ettik efendim. Kesin ağlamaya artık. Yıkılın karşımdan. Gözüm görmesin sizi. İkisini de sarayımdan hemen kovun. Yerinizde olsaydım kendimi öldürürdüm. Gider kendimi nile atardım. Sizi kırbaçlarla öldürmeden buradan hemen uzaklaşın. Defolun! Tanrılar sizi korusun hanımefendi. Tanrılar Defolun. sizi korusun. Tanrılar sizi korusun. Züleyha'nın hiç derdi yokmuş gibi her gün gökten bela taşları yağıyor. Dün kileri yağmaladılar ve bugün de mücevherlerimi çalıyorlar. Dayanacak gücüm yok. Ah! kilerin yağmalandığı günden bu yana bu zavallıların durumu daha da kötüleşti. Yuzarsif'in emriyle bir çiftlikte çalışanların zamanla o çiftliğe sahip olabileceklerini duydum. Öyle efendim. Silolara verdikleri buğday kadar Akenetonun topraklarına sahip olabiliyorlar. Benim gibi bir soylu

Yaşasın hanımefendi Züleyha. Ne kadar Tanrı sizi korusun. Karnınızı doyuracak hiçbir şeyim yok. Bu tarlalarda çalışın. Kendinizin ve ailenizin geçimini sağlayın. Hanımefendi sizin bu cömertliğinizi asla unutmayacağız. Tanrı sizi korusun. Tanrı sizi korusun. Aşığın, maşuğun rengine bürünmesi gerekmiyor mu? Eğer Yusuf kendini mahrumların hizmetkarı olarak kabul ediyorsa, Züleyhan için bundan geri dursun. Eğer o kendisi için hiçbir şey istemiyorsa, Züleyhan için istesin. Onlar sizin tek servetinizdi. Niçin onları bağışladınız? Çiftliği ne yapayım? Gerekirse bu sarayı da bağışlayacağım. O çiftlikleri ben idare edemem ki. O zavallıların da açlıktan ölmesine seyirci kalamam. Şu halde bırak da işlerini kendileri yapsınlar. Bize yetecek kadar var. Korkma açlıktan ölmeyiz. Ne oldu? Niçin hepiniz burada toplandınız? Sizi bekliyorduk efendim. Hizmetçilerden biri elbisesinin altına gizlediği şeylerle hızla saraydan uzaklaştı. Ben peşinden gittim ama efendim yakalayamadım. Ne çaldığını görmediniz mi? Ben gördüm hanımefendi. Size ait birkaç elbise çalmıştı. Peki ya Radamon? Hatırladım. O diğer avluda benim yanımdaydı. De benim neyime gerek O elbiseler Beni güzel gösterip Yüzersifi bana hayran bırakacakları zaman Bunu yapmadılar Şimdi onlara Hiç ihtiyacım kalmadı Kimin için giyinip kuşanacağım Hanımefendi izin verirse ben de ayrılmak istiyorum. Nereye? Sarayda yapacağım bir iş kalmadı. Burada bir işe yaramıyorum. Ben bir askerim. Mısır ordusunun başka kentlerinde hizmetime devam edebilirim. Artık burada bulunmamam gerektiğini düşünüyorum efendim. Ama sana burada ihtiyacımız var. Ben buraya aidim. Her gün sizi görmeye geleceğim. Benim için artık fark etmez. Nasıl isterseniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.